PROTUL RGC1500 manuel kontrollü dairesel conta kesme ünitesi. İç çap 90 mm, dış çap 1500 mm arası çap ölçüleri için kalınlık yarım milimetre ile 7 mm arası dairesel contaları kesebilir. Asbestli, asbestsiz, saf grafit veya tel takviyeli veya folyo takviyeli, PTFE teflon, kauçuk, EPDM ve viton, silikon, mantar, polimer ve karton malzemeden contaları kesebilir. Kesmek istediğimiz contayı mümkün olduğunca merkeze gelecek şekilde işaretleyip punch ile delin. Set içinde bu işlem için kullanabileceğiniz punch verilmektedir. Punch ucunun hasar görmemesi için contanın altına sert olmayan örneğin ahşap bir malzeme yerleştirin. Keseceğiniz ölçüyü cetvel üzerinden belirleyin ve contayı yerleştirin ve contayı tutacak somunu elle sıkın. Ölçüyü tekrar kontrol ederek merkezdeki alyan civatayı sıkın ve ölçünün değişmemesini sağlayın. Dikkat! Önce dış sonra iç çap ölçüsüne kesim yapılmalıdır. Üstteki vidayı sıkarak kesici bıçağın conta üzerine değmesini ve bir miktar yaklaşık yarım milimetre civarında contaya batmasını sağlayın. Sağ taraftaki kolu çevirerek contayı kesmeye başlayın. Her turda üst taraftaki vidayı biraz daha sıkarak işleme devam edin. Küçük contalarda kesim yapılırken contayı elle çevirerek yardımcı olun. Küçük çap contalar için küçük bıçak, büyük çap contalar için büyük bıçak kullanın. Setin içinde bıçaklar mevcuttur. Sorularınız ve siparişleriniz için firmamızdan destek isteyebilirsiniz.